Çelikler, tuğlalar, çiviler hızlı davranmak, sayılar ve dergiler, betonlar ve balyalar. Çelikler, tuğlalar, çiviler hızlı davranmak, sayılar ve dergiler, betonlar ve balyalar. Çelikler, tuğlalar, çiviler hızlı davranmak, sayılar ve dergiler, betonlar ve balyalar. Çelikler, tuğlalar, çiviler hızlı davranmak, sayılar ve dergiler, betonlar ve balyalar. Çelikler, tuğlalar, çiviler hızlı davranmak, sayılar ve dergiler, betonlar ve balyalar.
Tüm katlarda her şey var, yukarıda neler var, her yerde aynı şey. Tüm katlarda her şey var, yukarıda neler var, her yerde aynı şey. Tüm katlarda her şey var, yukarıda neler var, her yerde aynı şey. Tüm katlarda her şey var, yukarıda neler var, her yerde aynı şey. Tüm katlarda her şey var.
Lafı uzatmayayım. Ay yüzeyinin karanlık tarafını dünyaya çeviriyorum. Dolunayı yok edip kötülükte birinci sıraya yerleşiyorum. Nasıl dahice değil mi? Bana ahmakmışım gibi bakma. Bir ahmak bunu yapabilir mi? Hayır hayır o değil, o sadece üstünde jöle olan bir şişe mantarı. Ama hemen küçümseme, fikir gelişiyor. İşte karşınızda Ay Döndüratör. Aa, dur, dur biraz, henüz orada değil. Bekle bekle. Aa, işte geliyor. Pekala, az kaldı. Şimdi karşınızda.
Evet, kamera bir yerini aldı ve çalışıyor. Diğer on altı kamera da yerini aldığı zaman bütün işlemi üç boyutlu olarak görüntüleyebileceğiz. Ve kardeşlerini yakalatmak dört bilinmeyenle denklem çözmek kadar kolay olacak.
Sen bir inek için harikasın.
Albert, Candace ve casus kameralar mı? Demek oyunun bu.
Baksana Phineas, işimizin bittiğini nereden bileceğiz?
Sanırım zamanı geldiğinde anlayacağız.
Geldi.
Bu Ferb için küçük bir adım, Danville içinse büyük bir adım.
Böcek ilaçlama.
Demek ki baban bir yok edici.
Hayır, neden soruyorsun?
Öylesine.
Şimdi arkana yaslan ve büyüyü izle.
Pek de inek sayılmazsın değil mi?
Olamaz, biri kameralarımızı çalmış.
Hey Albert, bunları mı arıyorsun?
Irving! O kameraları hemen buraya getirmeni emrediyorum.
Neden buraya gelip onları kendin almayı denemiyorsun?
Geleceğiz.
Aslında yüksek yerlere çıkmıyorum.
Geleceğim.
Orange! Hey Albert! Çok güzel değil mi? Phineas ve Ferb'ün zihinlerinden küçük yaratıcı birkaç fikir. Sense onları yakalatmak istiyorsun.
Evet, sen istemesen de.
Hey Albert! Bu sistem eğlenceli mi?
Evet, e, şey ben buralarda geziniyordum ve aman tanrım!
Bu bizim satranç katımız. Ve burada da Rönesans Fuarı katımız var.
Harika.
Burası oyuncaklar için ayırdığımız kat. Burası ise M C Escher katı. Ve bu da, ah evet, bu katı kiraladık.
Ama hata etmişiz.
İşten sonra ne yapıyorsun?
Plastik top katı, bir çiftlik katı, bir televizyon stüdyosu katı. Elbette görülmeye değer yüzlerce kat var ama öncelikle seni şuraya almamız gerekecek.
Teşekkür ederim çocuklar.
Ee, ne düşünüyorsun?
Bence haklıydın. Phineas de Ferb de kesinlikle birer dahi.
Yani kendisine yardım etmekten vazgeçeceksin değil mi?
Ona inek öğrenci yemin etti.
Ona inek öğrenci yemini mi ettin? Ama geriye sadece iki hakkın kaldı.
Bu beni ilgilendirir. Phineas ve Ferb'ün suçüstü yakalanması da öyle. Ve yakalanacaklardı. Umarım anlamışsındır. Kardeşim.
Kameraları aldın mı?
Hayır ama endişelenme. Ben işin matematiğini biliyorum. Kardeşlerinin yakalanmaması imkansız. Sayılar yalan söylemez. Bu bina da öyle iyi inşa edilmiş ki dünyada hiçbir güç annen gelmeden bu binayı ortadan kaldırmaya yetmez.
Tamam o halde. Sonunda inek gücü yardımıyla kazanacağım.
Merhaba Candace, kahkaha mı çalışıyorsun?
<laughs> Sizi çok fena yakalatacağım. <laughs> Ne duyuyorum ben? Aa tabii ya. Yenilemezi yeneceğim.
Aa, ben annem geldi sandım.
Anne, anne!